<laughs> Herkese merhaba. Bugün Karaburun'a gidiyoruz. Bu sefer araştırmadan gidiyoruz. Bakalım ne, neler olacak orada.
Özel olarak gittiğimiz bir şey var mı?
<laughs> Geçen sefer Ayvalık'ı araştırıp gitmiştik ya, ondan bahsettim.
Hmm.
Ayvalık videomuzu izlemediyseniz hemen gidin, hemen izleyin.
Şöyle oralarda, buralarda, şuralarda bir yerde izlersiniz.
İşte şimdi çocukluğumun geçtiği Mordoğan'dan geçiyoruz. İşte burası Mordoğan, merhaba. Bugün e, Mordoğan'dayız.
Acaba şey mi? Hepsi aynı şeyin üstüne mi denk gelmiş?
Yani Mordoğan'da değiliz aslında.
Kim ne derse mesaiye.
Biz bugün Kar- Karaburun'dayız. Yine aynı Ayvalık ekürisi olarak.
Bu benim için diyormuş yani.
Susar mısınız ya?
Gevrek
E, Karaburun'dayız. Ama şu an bir Mordoğan merkeze uğradık. Yolumuzun üstü olduğu için buradan bir ayı balığına uğrayacağız. Ondan sonra da e, Karaburun'a, Nergis Festivali'ne doğru yola çıkacağız. Güzel bir gün olacağını düşünüyorum. Çünkü hava güneşli ve sıcak ve çok güzel İzmir'de hava. Evet, kısa bir tur attık Mordoğan'da. Mordoğan'ın merkezinde. Çok da durmadık. O yüzden şimdi gidiyoruz. O yüzden böyle kısacık izlediniz. Yeter bence. Şimdi kedi görüp besleyecekmişiz. Mamalar alındı.
Kocaman.
Bir buçuk
Burada
Bir buçuk
kilo.
insan besleyeceğiz.
kilo.
Alındı. Kendi de besleyecek.
İnsan besleyeceğiz. Gel insan, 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 insan.
Evet. Ha, size, size bir de bir şey göstereceğim.
Aha. Kan döküldü.
<laughs> Gel. Gel. Onların hepsi doyuktur Gizo. Şimdi size bir yer daha göstereceğim bu arada. Ee, bakın şimdi. Mordoğan merkezde indiğinizde arabayla sol tarafı. Şuradaki e, şuralar işte şu dağ. Buradan şurası ayı balığı. Ee, inşallah doğru görünüyordur. Ekranı göremiyorum şu an güneşten. Buradan böyle yürüyerek bir ormanda patika yolu vardı. Hala açık mı bilmiyorum. Benim çocukluğumda bizim ayı balığında yazlığımız vardı. Oradan böyle hep yürüyerek buraya inerdik. Ee, hep oraya kullanırdık. Yani hiç arabayla gelmezdik aslında. Çok güzeldi. Şimdi bakıyorum hala güzel. Nasıl aşıyormuşuz buraları? Bunu da düşünüyorum arada. Evet, kedi besleme seansımız.
Ha, gidiyor bak.
Şu an Ardıç'tayız.
Aha.
Haydi.
Hayda.
Ne yapıyorsun olmaz.
Karnı doyunca çirkinleşti.
Kısır değil mi bunlar?
Aha.
Hayır, yapma yapma. Sonra ürüyorsunuz. Çekil. Çok kedi oluyor. Evet, şimdi e, Karaburun'un bir yerine geldik. Herkes şöyle şuralara arabaları park etmiş böyle. Biz de park ettik bakalım.
Yani biz buralar hep.
Yürüyeceğiz. Umarım bulacağımıza inanıyoruz. Ee, çok da bir şey göreceğimizi sanmıyorum. Gelenler için şöyle göstereyim. Karaburun şurası spor salonu. Şurası.
Herhalde buralarda bir yerde. Bak birileri sordu. Onlar diyor ki herkes böyle gidiyor falan diyor. <laughs> Biz de böyle gideceğiz. Yolda sürekli şey yazıyordu. Festival alanına on kilometre, festival alanına beş kilometre. Festival alanına <laughs> geldiğimize inanıp hiçbir emare göremeyip buralarda kaldık. Bütün arabadan inen insanlar birbirine şey soruyor. Nereye yürüyeceğiz? Nereye yürüyeceğiz? Aa, çok güzel yapmışlar kediler için. Şu an böyle yürüyoruz. Umarım buluruz. Şimdi herkes birbirini takip ediyor. Böyle insanlar yürüyor falan.
Yanlış.
Bence bulamayacağız. Arabaya tekrar bindik.
Sen bin faytona İsmail abi.
Ee, çünkü yolda birilerini gördük yolda. Ee, şeydi, ellerinde böyle nergisler, saçlarına falan nergisten taç takmışlar.
<laughs> Kapında sırılsıklam.
Dur be! <laughs> İğrenç! Bence buradan mıydı yol? Neyse. Dediler ki bayağı yürüyeceksiniz, bayağı böyle orman var, ormandan sonra yine yürüyeceksiniz falan dedi.
Bak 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 şurada canlanıyor aynı. Aynı diyalog canlanıyor şu an burada.
Evet evet, çok çok diyor kadın şu an. Orada anlatıyor. O yüzden aklınız varsa biz ya- yandık, siz yanmayın, arabanızı alın, arabayla gidin, orada ormanın yakınına park edin dediler. İnandık, gidiyoruz.
Sonra yükseldiler bir.
Evet, aşağıdaki kadına çeşitli küfürlerden sonra yukarılarda çok güzel bir otopark yeri bulduk.
Rol şey atar. Kim ya? Tamam. Onu
Ya kaçtı. Şimdi artık festival alanına yürüyoruz.
Aa bak bak tutar mıyım?
Umarım festival alanını bulacağız. Gelin buradan gidelim isterseniz. Burada boş bir sokak buldum.
Şey yaparım. Biraz ağzında kabak çiçeği olmuş.
Bulduk yani.
Evet.
İnşallah arabanı sonradan buluruz. O sokak bizi şöyle bir yere çıkarıyor. Göstermek istedim. Evet, böyle bir kalabalık. Bu şekilde festival alanı olduğunu düşündüğümüz yere doğru yürüyoruz. Bakalım gerçekten öyle mi? Kalabalığa. Ya bu festival alanının girişi ise ben oraya girmem yalnız. Şuradan böyle çıkacakmışız. Şimdi çıkıyoruz bakalım. Sonunda doğru yolu bulduk galiba. Şurada delicesine bir kalabalık var. Bu kalabalık doğru kalabalık artık. Ben ilet bize.
Yani çok saçma şeyler yaşadık. Bunları ayrıca anlatırız. Bilmiyorum anlattım sen.
Yo, anlatırız.
Yürü diyenler, yürüme diyenler.
Detayı vermedim.
Ee, şu an büyük bir fail'la karşılaşmamak için çok dua ediyorum. İnşallah.
Karşılaşmayız. Hala yürüyoruz ve hala yürüyoruz.
Yansıtamıyorum.
Evet, para tuzağına hoş geldiniz.
Naruto.
Galiba şuradan meyve suyu içeceğiz. Taze sıkılmış. on lira. Güzel bence.
Bence de içelim hadi.
Şimdi mi, dönüşte mi?
Ben yemekten sonra içeceğim.
Şimdi burada böyle standlar var.
İçiyoruz değil mi?
Standlarda neler var? Şimdi birazdan göreceğiz.
Ya içeriz.
Mesela burada ne olduğunu şu an anlamadım.
Çay.
Çay may var burada.
Semazen, semazen diyorum, semazen. <laughs> Çayı dönerek veriyorlar.
<laughs> Sema sema dönüyor. Şey değil onlar.
Dönüşte içeceğim.
Gözleme yapıyorlar arkadaşlar.
Ne içiyorsun Cano? Göster bakalım.
Ben e, nar e, zenco.
Zencefil. Zencefili narın içine rendelemişler ve şu bardak on lira.
Böyle böyle. Bak içinde yüzüyor bak. Bak şöyle şöyle.
Şu bardak on lira. Daha büyükleri de var işte. on beş yirmi.
yirmi liraya sahne alıyoruz biz.
Daha büyük bardaklar var. Çeke gideyim. <laughs> Neler var diye. Pilav var. Sonra burada otlar var. Cibes mi o? Cibes var. Kereviz var. Sultaniye yaprak elli liraymış kilosu. Pazarlıklar var. Sucuklar var. Keçi süzme yoğurt varmış şurada. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bize sucuk ikram ettiler. Beğenirsek dönüşte oradan sucuk alırız.
Kilosu yüz yetmiş lira.
Kilosu yüz yetmiş liraymış. Hmm, kuru şeyler. Cana bak, dut, dut kurusu kolesterol düşürüyor diye biliyorum. Hani öyle bir söyleyeyim, ortaya atayım. Dönüşte ondan da alabiliriz. Evet, şöyle hepsini bir gezelim. Sonra bakarız. Yani ben şu an bunları çekiyorum ama e, bu festival yirmi bir ve yirmi iki Ocak'taydı. Pardon, yirmi yirmi bir Ocak mı? Bugün ayın kaçı? Yani bugün son aslında. Ben bunu YouTube'a koymuş olduğumda çoktan bitmiş olacak ve siz buraya gelemeyeceksiniz. Burada cayır cayır sucuk, köfte, ekmek var. Burada peynirler var. Burada böyle devam ediyor ve o kalabalık hala yukarı çıkmaya devam ediyor. Bakalım biz ne yapacağız? Biz daha önce Can'ın ailesiyle gelmiştik buraya. Aa, çok güzel seramikler var. Şu arkadaki yerde oturup çay içmiştik. Buralar tabii bomboştu geldiğimizde yani. Eski Karaburun videolarımızda belki vardır, onu izleyebilirsiniz. Hediyelik eşya standlarıymış şurası. Şimdi şöyle sahne gibi bir alana geldik. Burada türküler mürküler çalıyor. Ama henüz hiç nergis görmüş değiliz bu arada. İşte bulunmayan nergisin hepsini bu amca almış. <laughs> Buyurun nergis. Şu kadarcık. Nergis standları bomboş. Hepsi bitmiş çünkü. Zaten bizim amacımız nergis değildi. Bakın. Vallahi iyi satış olmuş. Festival işe yaramış mı? Yaramış. Şöyle çekeyim de.
Şu an itibariyle Karaburun Köfte Festivali'nden herkese çok selam <laughs> söylüyorum.
Aşağıda.
Ee, Nergis şey olarak böyle arada şey olsun diye garnitür olaraktan konulmuş. Ee, genel olarak bir köfte. Şu an Ege'nin Karaburun, yani e, gayet zeytinyağı, böyle Ege kültürünün olduğu bir yerdeyiz ve şu an sadece köfte var.
<laughs> Teşekkürler.
Bir de ben şuna e, dikkat çekmek istiyorum.
Teşekkürler.
Her alan on on beş tane nergis almış.
Evet.
Kalmadı kimseye de.
Ayıptır.
Evet ya.
Ayıptır. Kime alıyorsunuz?
Ayıptır ya.
Gerek var mı ya?
Ve şey de var.
Ne yapacağız bu nergisleri?
Yani şöyle, biz şu an Konya'nın Karaman'ındaki Keşkek Festivali'nde değiliz yani. Keşkek köfte bir yere kadar.
Nergis bitebilen bir şey mi?
Evet, Nergis lan bu.
Haklısınız.
Ee, erken gelin. Sabah
Bir de şey,
Evet.
sekiz buçukta burada olun
Ya
hani
sen.
gelmeseniz de
şöyle Nergis'le çıkınca ne oluyor?
Teşekkürler. Abinin elinde bir çiçek var, görüyor musunuz? Ben o çiçekleri beğendim ama ondan da bulamadık hiçbir yerde. Şu. Şu sapık gibi <laughs> çektim ama. İşte o çiçekler çok güzel.
şey değil mi ya? Çeşme otobanında.
Ben de çocukken istiyorum deyip duruyor.
Karadut isteme dedik. Karadut isteme.
Karadut suyu istedim. Şimdi kocam şurada almaya çalışıyor.
İstiyoruz dedi, ona ki benden karadut istemeyin.
Çünkü
Neden dedik?
Bunu benden isteme be
Dondu şu an dedi.
çünkü kalmamış da. Bana ne aldın?
Köfte Festivali'nden sana karadut e, erik aldım.
Erik karadut.
Erik karadut aldım.
Bakalım.
Bakayım. Hmm.
Bakayım.
Ne kadar da erik karadut.
Hmm, çok güzel. Hemen içeyim. Evet, şimdi içiyorum. Gerçekten güzel mi? Çok iyi. Tatlı. Ben tatlı şeyleri çok severim. Çok tatlı, çok güzel. Gizo'nun kaç saattir istediği şeyi bulduk. Şunlarmış. Şimdi alıyor. on liraymış.
On verdim ama.
Kapatıyorlarmış.
İyiyim anne, sen ne yapıyorsun?
Çok güzel bir yerdeyiz.
Ya inanmıyorum.
Tamam hadi aç yiyelim.
Aç bakalım.
Standın arkasına geçtik. İstersek daha alırız.
Helva.
Helvacı helva.
İyi hadi görüşürüz abi.
Gofret helva.
Ha, gofretlik de var bir içinde.
O ne şimdi ya?
Ne bileyim ya.
Bu ne biliyor musun?
Nergis Kumbasar mı?
Hadi
Gofret de bir
Bu ağız yoran
ısır.
Evet.
bulamaç gibi bir şey.
Ağız oran lezzet.
Hadi.
Dişler gider.
Sert mi? <laughs>
Şey lan o strafor biliyorum ben.
Bu ne söylüyorum?
Strafor.
Hmm, köpük helvanın içindeki
Umut.
beyaz şey katı
Diye. <laughs> Hazırız. Eğleniyoruz şu an.
sevmeyecek.
Çok dişimi kırar mı?
Hayır, o kadar şey değil.
Yumuşak olsaydı çok iyi olurdu.
Şu dişler.
<laughs>
Her şey on lira.
Evet, diğer bir düşen de bu.
Sert mi?
Ne, ne helvaymış?
Kır bence direkt parçalayarak da ye. Ha.
Tak tak mı?
Tak tak helvasıymış bu.
Tak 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 tak.
Lan sana çok küçük verdim.
Bu daha güzelmiş evet.
Ver bakayım.
Çok da büyük vermedim şundan ya.
Ama sanki bunun içinde cam var. Bak çiğnerken dişine böyle cam varmış gibi.
Ay evet. Bu güzel.
Yan mı var?
Hı hı. Al bakayım.
Ben bunun üstüne bir video çekmek isterim. Ben bunun üstüne video çekmek isterim arkadaşlar. Yani bizim için tam bir fail'dı. Çünkü e, Nergis kalmamayı standlar bomboş gördünüz zaten. Hani e, buluyorsun bir stand ama kapış kapış gidiyor. O kalabalığa giremiyorsun. Nergis'ten e, ziyade başka bir çiçek gördüm ben milletin elinde ve onu çok sevdim. Onu hiçbir yerde görmedim satıldığını. Sadece birkaç kişinin elinde vardı. Yani böyle biraz saçma bir şey oldu ama geldik gördük en azından. Yani <laughs> bizim için bir değişiklik, bir hava alma oldu.
Ya şöyle bir şey vardı en son ya. Bir tane standta vardı.
Sinirlendi.
Birileri alıyordu. Sonra kızı tuttu, anası mı artık velisi. Dedi ki git iki üç tane daha al.
<laughs> Ay, beni niye itiyorsun?
Oğlum ne yapacaksın o kadar nergisi ya? Ne yapacaksın yani?
Evet. Ya ölecek yani onlar. Acaba bunları dikip bir yere çoğaltabiliyorlar mı ya?
Git iki üç tane daha al dedi ya. Sanki bedava şey içli köfte de atıyorlar.
Biz de şey dedik hani bedava galiba falan dedik. Gerçekten ben bedava olduğunu sandık. Çünkü insanlar deli gibi alıyordu.
Biz ne yaptık peki? Tak tak yedik.
Biz gittik tak tak yedik. Vallahi size harcadığımız paraları söyleyeceğim.
Katı glikoz yedik.
Bir onar lira şey attık. S M A'lı çocuk şeyini attık. E, çünkü onu başka S M A'lı bir çocuğumuza yardım çok yaptığımız için on lira <laughs> şu an sadece geçerken görmüşken boş geçmeyelim gibi bir şeydi. Onun dışında e, başka ne yaptık? Tak tak yedik. Başka da bir şey almadık değil mi?
Taktığı anlat taktığı.
Tak tak da boş bir şeydi.
O katı glikoz işte söylüyorum.
Katı glikozmuş. Bo- boğazımızı yaktı.
Yanıyor boğazım ya.
Arabanın içinden şu an boğazımız yandı diye sesler yükseliyor.
Şimdi şeyi anlayacaklar mesela. Elektronik sigara kullananlar böyle bazen çekiyorsun ağzına onun şeye geliyor ya, gliserini pardon gliserini geliyor ya, o yani direkt gliserini.
Bir şey daha. Ee, onun dışında karadut suyu içtik. Karadut suyu enfesti. Erik karadut. İçin onu. Öyle onun dışında yani yemek olarak işte çorba vardı, pilav vardı, her yerde sucuk ve kokoreç ekmek vardı. Bunlar sizi doyuracaksa buyurun gidin doyun.
<laughs> yüz kilometre gelip karada suyu içtik ya. <laughs> En güzel oydu bence.
Ama öyle deme, eğlendik.
yüz kilometre karada su içmeye geldik.
Eğlendik bence. Güzel bir aktiviteydi. Bir ayvalık değil. Evet, biri bana e, şu yolda gördüğümüz melek aile ve şeytan aileyi anlatabilir mi?
Evet, Melek aile.
Bu biraz cevapsız kaldı çünkü.
Evet Gizo, seni dinliyoruz.
Ben çünkü videoda kadına, küf- kadına küfür ede ede buraya geldik falan diyorum ama neden küfür ettiğimizi anlatmadım.
Şimdi biz e, tamam.
Evet.
Sen e, şeyi çektin mi ilk park ettiğimiz yere?
Çektim.
Tamam, orada biz yürümeye kalktık. Dedik buradan yürüsek buluruz. Sonra karşıdan bir aile geliyordu ama zaten biraz parlıyorlardı.
<laughs> Parlıyorlar derken.
Normal insan gibi değillerdi zaten.
Şey, sırt, nurlu.
He öyle,
Biraz
Nurlu.
anladım.
Evet, sırtları da kalındı böyle.
nurlulardı böyle bir. Ha.
Kanatları saklamış.
Kanat çıkacakmış gibi.
Hmm, aynen öyle gibiydi. Ben anladım.
Soldan galiba canım.
Dedim bunlar insan değil.
<laughs> Ee?
Dedim bunlar iş. Ondan sonra dedim ki nerede bu dedim Nergis Festivali. O, o dedi çok uzakta dedi. Biz dedi bayağıdır yürüyoruz falan dedi. Sakın dedi buradan gitmeyin falan dedi. Arabanız var mı dedi. Var dedik.
O zaman dedi araçla gidin dedi. Biz yaptık siz yapmayın falan dedi.
Güzel.
Ondan sonra e, onlar dedi diye biz arabaya gittik.
Tam olarak şuraya park etmiştik arabayı.
Dur gösteriyorum.
E,
Şuraya park etmiştik.
Daha yeni geldik. beş dakikadır araba kullanıyoruz.
beş dakikadır arabayla gidiyoruz.
Evet bak kaç saattir arabaya bu kadar yol yürüyecektik. Biz arabayla şu an.
yürüseydik yani yürürken onların melek olduğunu ha dedik zaten parlıyorlardı. Şey yürüseydik çok yürüyecekmişiz. Yani gerçekten daha yeni gelmiştik muhtemelen.
Bayağı.
İşin kötüsü düz bir, bir yol olsa belki bir şekilde yürünür bilmiyorum. Ee, hem yokuşlu hem hava güneş varken sıcak oluyor, yokken soğuk oluyor.
Hmm.
Montu çıkarıyorsun, giyiyorsun, böyle yorucu bir yol yani. Belki bahar olsa daha rahat yürürdük.
Evet şu yürüyen herkese söylemek istiyorum şunu, yazık ya.
Ay yapmayın, yapmayın.
Yapmayın.
Yürümeyin.
Sonra gittik oraya.
Hı.
Bir sağa mı döneceğiz, sola mı döneceğiz şeyi açıldı. Konusu açıldı aramızda. Ben dedim sorayım. Sordum. Kadın dedi ki işte biz sağa dönmüştük o sırada. Sağa döndük, ileride durduk. Kadın dedi ki yanlış döndünüz dedi, sola doğru yukarı doğru gitmeniz lazım falan dedi. Ama dedi oralarda hiç park yeri yok. Siz buraya bırakın dedi.
<laughs> Siz buraya bırakın buradan yürüyün dedi.
Yokuş yokuş böyle. O, buraya bırakacakmışız. Böyle yürüyecekmişiz yukarı. Biz de dedik ki buraları bipleyeceğim koyarım da.
Biz bir anda küfür etmeye başladık. Yok bence hiç küfür etmeyelim.
Ne ana kaldı ne bacı.
Nah
Evet.
Bak öf.
küfür mü?
Hayır ya.
Nah değil küfür.
Ha, küfür değil ya.
Nah dedik. Al bak yürüyor. Can, Can diyor ki.
Bak yürüyorum bak bak dedim.
Can diyor ki al yürüyorum şu an.
Aa bak yürüyorum yürüyorum dedim yüzden.
Yani camı kapattıktan sonra yaptık bunları ama kadın, kadın
Resmen
Kadınla arabayı bırakın dediği yer ilk bıraktığımız yerden daha uzaktı.
yüzüne
evet.
kadının yüzüne yapmış gibi hayal ettik ve çok komikti.
Resmen kadının yani şeytana uysaydık, o kadın şeytan oldu oradan belli. Ona uysaydık eğer çok yokuş çıkacaktık.
O, o şeytan da o.
Çok yorulacaktık.
Ve yukarıda milyonlarca park yeri vardı. Bir tanesine park ettik.
Onlara bakıp bakıp da sinirlerimiz bozulacaktı. Yediğimiz tak taktan da hiçbir şey anlamayacaktık. Bu kadar.
Tak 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 tak.
Şaka gibi.
Melekle şeytan işte bir günde bizim karşımıza çıktı.
Karşımda işte.
Sınandık.
Çok tatsızdı.
Evet, <laughs> hikayemiz buydu.
Ve doğru yolu bulup Meleği dinledik.
Meleği dinledik ya.
Sonuçta şu an dönüş yoluna geçtik bile.
Ellerimiz bomboş dönüyor.
Bomboş. Bak böyle bak hiçbir şey yok.
Nergis Festivali bitmiştir bizim için. Bundan sonra bu konuyu açan bu
Daha da olsa gelmem.
Bizden herkes
konuyu açan döverler. Evet, şimdi o yeni yoldan Balıklıova'dan ayrıldık. Balıklıova'da e, un kurabiyesi almak için şeye gidiyoruz. Önemli burada bir yer var. Önemli yalnız.
Ya doydum var şurada.
Ünlü. Ya köpüş. Garibin yeri vardı restoran. Adı hala aynı mı bilmiyorum. Onun tam karşısındaki fırın e, asıl un kurabiyesi alınan yer. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Evet, garibin yeri hala garibin yeri. Şunu göstermek istiyorum.
Aa evet.
Bizim çocukluğumuz da burada geçti. Saksan beyni yiyip <laughs> kalamarlarla.
Yiyelim isterseniz bir şeyler.
İstiyorsanız yeriz. Ama garip amca ölmüş.
<laughs> Allah rahmet eylesin.
Çok oldu öleli. Öleli de çok oldu yazık.
Saksan.
Vermiş. Şunlardan. İşte bu meşhur balıklıova un
Aa, güzel bahçede de varmış.
Var.
kurabiyesi. Kaç yaşındaydım? yedi sekiz yaşındaydım. Burada alıyorduk.
Biliyoruz canım onu biz de.
Oradan da alabiliriz hani sofralık.
Bilmiyorum.
Evet evet.
Ee, şimdi bu yarım kilo oluyor böyle bir kutusu. Şu bir kutu, yani sadesinin kilosu doksan lira. Böyle bir kutu kırk beş. Biz iki kutu aldık. Bir de damla sakızlı vardı. O da kilosu yüz liraydı.
Onu da merak ettim de neyse.
Al.
Şimdi Gülbahçe'deki balıklıova un mamullerine geldik. Tekrar un kurabiyesi alacağız. Çünkü Levent çok sevdi. Sevmez diye düşünmüştük. Onlar az almıştı. Şimdi daha çok alacağız. Biz Gülbahçe'ye uğradık.
Yemeyelim bakalım.
Ee, şöyle ki Balıklıova'da e, kurabiye alırken post cihazımız arızalıdır yazıyordu. Görmüşsünüzdür. Bu yüzden nakit vererek almak zorunda kaldık. Gizem'in de çok fazla nakiti yoktu. Zaten Levent sevmez böyle şeyleri. Annem de diyette. Ben de bir kutu alayım yeter. Sonra Levent sevdi. Biz de sevindik.
Hem de nasıl sevmek.
Hem de çok sevdi.
Köpeği oldu köpeği.
Hala yiyor. Hala yiyor baksana. Çeksene arkayı.
Çünkü ben oynadım kameralara.
Köpeği oldu.
El şey koca göbeğine de koymuş onu. Sonra Levent bayıldı.
Dön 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 hav hav.
Ve Levent'in bir şeyi bu kadar sevmesi çok nadirdir. Oha, trafiğe bakın. Aa, sıçtık.
Oo, yok mu başka?
Dedim size çişinizi yapın diye.
Ya yok.
Başka yok, geriye var.
<laughs> Ne yapsın adam ya?
İnsanlar görüyor musun kafalarında şey? Hemen gö- İnsanların kafalarında böyle nergisler, nergisten taçlar. Şu trafiğini bir göstereyim size böyle. Galiba yanacağız trafiklerde. Evet. İşte sonra Levent sevdi diyordum. Levent sevince biz kıyamadık. Baktık, dediler ki o güzel bahçede varmış. Kutuda yazıyor falan. Güzel bahçeden alırız bilmem ne. Gülbahçe, gü- güzel bahçe okumuşlar. Tam bir fail'da.
Güzelbahçe'den daha yakındı bu arada bence.
Neyse ki Gülbahçe'yi henüz geçmemiştik.
<laughs> Güzelbahçe'ye gitsek daha uzun sürerdi.
Yolumuzun üzeriydi ve hemen durup dedik ki buradan döneriz.
Yiyor hala.
Çünkü bu Balıklıova'dan bu alıcı,
Hala yiyor.
Ben bile açtım.
alınacak. Bir de Kokostar şu var ya, Hindistan cevizli.
Hindistan cevizi bomb.
Sanki var ya hiç bilmediğim <laughs> şeylermiş gibi nasıl sevindik. Ayvalık tostu hani değişikti falan ama.
Ama çok iyiydi ya. Isırınca böyle Hindistan cevizinden bir su çıkıyor sürekli
Su.
Hindistan'a gidiyor.
ısırdıkça. Hindistan'a bir gidiyorsun, geri gelemiyorsun. Oradan Endonezya'ya falan geçiyorsun. Öyle bir yere götürüyor seni.
Hindistan ne güzel. Hindistan'da çıkmıyor değil mi bu arada?
Evet.
Fasta. <laughs>
Hastayım sanıyor.
Fes takıyorlar.
Hmm,
Fas fas.
Hayır, tropikal adada, adalarda yetişmiyor mu insanlar?
neyse yani böyle.
Evet. Doğru.
Bilmiyorum, bunu araştıralım. Bunu araştırsaydık yeni bir bilgiyle gelirdik. Biliyorsunuz ki Ayvalık videomuzda çok güzel bir bilgi var. Gidin hemen izleyin. Onu görün.
Ne bilgisi? Karınca bacağı.
Karınca bacağı. Su cevap vermeyin sakın.
Hı, açıklamayın.
<laughs> Sakın açıklamayın. Gidip izlesinler. Bu kadar. Şu an İzmir yolundayız.
Burası iyi de.
Ama yol nasıl güzel.
Ama nasıl güzel.
Ama, ama yol bayağı trafikli. Saate bakıyorum. Saat on yedi kırk yedi.
beş kırk beş.
Bakalım kaçta İzmir'de olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Yemek yediğimiz yerde görüşürüz.
Şimdi biz set kartla bir şey yemeye gidiyoruz. Çünkü Tandır Burger yokmuş.
Size hala set kart veriyorlar mı ya?
Kipa'nın içinde. E artık son, bu ay son yatırdılar.
He.
Sonra nakit.
Tavuk burger. Burger.
Evet, set kartımızı yemeğe gömmeye gidiyoruz.
Bacanak mı yesin?
Sonra günü kapatacağız.
İsteyen istediğini yesin ya, ben istemiyorum.
Hmm. Evet, bir günün daha sonuna geldik. Subway ile günü kapattık çünkü Tandır Burger yoktu. Ee, bundan sonraki videolarımızı da izlemede kalın. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.